Karaköprü Belediyesi kırsal mahalleleri kalkındırmak için kalıcı yatırımlarını sürdürüyor.
Karaköprü Belediyesi kırsal mahalleleri merkezden ayırmadan hizmet götürmeye devam ediyor. Karaköprü Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü tarafından kırsaldaki vatandaşların düğün, taziye, nişan, toplantı ve misafir ağırlama gibi her türlü etkinliklerini yapabilecekleri çok amaçlı salonlar birçok mahalleye kazandırıldı. Karaköprü'de topyekün bir hizmet anlayışı benimsediklerine dikkat çeken Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçenin her noktasına gerekli hizmeti götürmek için çalıştıklarını ifade etti.
Muhtarlık evi olsun, çok amaçlı salon olsun, çeşitli hizmetler yapıyor. Köy içindeki temizlik işleri olsun, türlü türlü hizmet, köy içindeki mucurlar, kelidaşları inşallah o da el verirse imkanlar, İnşallah onu da yapar. Belediyemize çok çok teşekkür ediyorum.